Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda İngilizce'de daha doğal ve akıcı konuşmanızı sağlayacak bazı önemli ifadeleri ve kalıpları öğreneceğiz. İngilizce konuşurken doğru ifadeleri kullanmak kendinizi daha rahat ve özgüvenli hissetmenize yardımcı olur ve günlük sohbetlerde daha etkili iletişim kurmanızı sağlar. Ayrıca bu ifadeler ve kalıplar okuma ve dinleme becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacak ve İngilizce filmler ve dizileri daha iyi anlamanızı sağlayacak. Doğru ifadeleri tanımak ve kullanmak, İngilizce metinleri daha iyi anlamanızı, konuşmaları daha kolay takip etmenizi ve film ve dizilerde geçen diyalogları daha iyi kavramanızı sağlar. Bu ifadeleri kullanarak İngilizce'de daha samimi ve akıcı bir şekilde iletişim kurabileceksiniz. Bu seriyi yararlı buluyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak iki kişi arasında geçen kısa bir diyalog dinleyeceğiz. Diyaloğu dinlerken kendinizi tartmanızı istiyor olacağım. Ne kadarını anlıyorsunuz? Önemli olduğunu düşündüğünüz ifadeler geçiyor mu bu diyalogta? Diyalogumuz başlıyor.
The view here is stunning, isn't it? The mountains look majestic against the blue sky. Did you bring your camera?
Sure did. The sunlight filtering through the trees creates such a tranquil atmosphere. It's almost like looking at a painting. Have you noticed how the colors change along with the sun?
Yes, the shifting light makes everything look different. It's mesmerizing. I feel lucky to be here, surrounded by nature's beauty. Have you noticed the deer grazing in the meadow?
Yes, they seem undisturbed. This place offers an escape from the city. Let's follow this trail and explore more. Perhaps we'll discover more hidden gems like this one.
Nasıldı? Ne hakkında konuşuldu? Diyalogtan hatırladığınız bazı ifadeler var mı? Gelin sizinle beraber bu diyaloğu ayrıntılı bir şekilde inceleyelim.
The view here is stunning, isn't it? The mountains look majestic against the blue sky. Did you bring your camera?
View, manzara demek. The view here is stunning diyor. Stunning, müthiş. Buradaki manzara müthiş. Isn't it? Değil mi? Diyor. Muhtemelen şöyle bir manzaraya bakıyorlar. Majestic, görkemli demek. The mountains look majestic against the blue sky. Dağlar görkemli görünüyor diyor. Against, karşı, the blue sky, mavi gökyüzüne karşı görkemli görünüyor diyor dağlar. Against dediğim gibi karşı demek. Mesela bu fotoğraftaki arkadaşı tarif edeceksiniz. He is leaning against the wall diyebilirsiniz. Duvara karşı dayanıyor. Ya da kadına karşı şiddeti durdurun demek istiyorsunuz. Stop violence against women diyebilirsiniz. Ya da yine çok popüler bir kullanış, I did it against my will dediğinizde sizce ne ifade etmek istiyorsunuzdur? Ben bunu zorla yaptım. İstemeden irademe karşı yaptım. En sonunda da Did you bring your camera diye bir soru soruyor. Kameranı getirdin mi? Fotoğraf makineni getirdin mi?
Sure did. The sunlight filtering through the trees creates such a tranquil atmosphere. It's almost like looking at a painting. Have you noticed how the colors change along with the sun?
Arkadaş da sure did, yani tabii ki diyor. Mesela birine soracaksınız, onu aradın mı? Did you give her a call? Tabii ki, sure did diyebilirsiniz. The sunlight filtering through the trees creates such a tranquil atmosphere. Ağaçların arasından filtrelenerek geçen güneş ışığı such a tranquil atmosphere yaratıyormuş. Tranquil, huzurlu, sakin. Mesela sakinleştirici diyeceksiniz, bu haplar oluyor ya. Tranquilizer diyebilirsiniz. It's almost like looking at a painting. Almost like, neredeyse miş gibi demek. It's almost like looking at a painting ise neredeyse bir resme bakıyormuş gibi diyor. Mesela güzel bir müzik duyuyorsunuz bir yerde ve diyeceksiniz ki ya sanki konserdeymiş gibi, neredeyse konserdeymiş gibi hissediyorum diyeceksiniz. It's almost like being in a concert diyebilirsiniz. Have you noticed? Fark ettin mi demek. Mesela birine diyeceksiniz ki eğlendiğimizde vaktin ne kadar çabuk geçtiğini fark ettin mi diyeceksiniz. Have you noticed how quickly time passes when you're having fun diye sorabilirsiniz. Burada da fark ettin mi diyor. Neyi fark ettin mi? How the colors change along with the sun. Renklerin güneşle birlikte nasıl değiştiğini fark ettin mi diyor. Along, değişik anlamları var bu kelimenin. Yanında, birlikte, burada, buraya gibi bir anlamı var. Farklı farklı anlamları olabilir. Bu anlamları da genelde bağlamdan çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bu context dediğimiz bağlamdan çıkarmaya çalışıyoruz. Çoğunlukla da çıkarabiliyoruz. Mesela biri size şöyle bir şey derse, come along if you have nothing else to do dediğinde ya yapacak başka hiçbir şeyin yoksa buraya gel demek.
Yes, the shifting light makes everything look different. It's mesmerizing. I feel lucky to be here, surrounded by nature's beauty. Have you noticed the deer grazing in the meadow?
Shifting, değişmek, değiştirmek demek. Yes, the shifting light makes everything look different. Bu değişen ışık her şeyi farklı göründürüyor <laughs> demeyiz tabii ki. Her şeyi farklı gösteriyor. Her şeyin farklı görünmesine sebep oluyor diyor. Shift popüler bir kelime. Mesela vitesi değiştir diyeceksiniz. Shift the gear diyebilirsiniz. Hatta bunu aratınca çok böyle özlü sözlere denk geldim. Birisi bu Harley Davidson sayfasında "If you can still hear your fears, shift the gear." Yani korkularını hala duyabiliyorsan vitesi değiştir diyor. Yani vitesi arttır, daha hızlı git diyor. Bu motorcuların. Mesmerizing, büyüleyici demek. Az önce gördük, stunning ve mesmerizing eş anlamlı iki kelime. Surrounded by, bir şeyle çevrili olmak, sarılı demek. Bir kitap hatırlıyorum, geçenlerde görmüştüm. Surrounded by Idiots. Yani Gerizekalılarla çevrili. Yani etrafım diyor benim gerizekalılarla çevrili diyor sevgili yazar Thomas Erikson. Deer grazing in the meadow. Deer, geyik. Aklınızda bulunsun. One deer, five deer, a lot of deer. Tekili de çoğulu da deer. Aklınızda olsun. Deers demiyoruz yani. Graze, otlamak. Meadow, çayır. Yani çayırda otlayan geyik. Çayırda otlayan geyikler. Burada bir reduced relative clause yapısı var. Yani the deer which are grazing in the meadow da diyebilirdi. Ama kurallar elverişli olduğundan dolayı burada reduced relative clause yapmış. Şimdi bunun ayrıntısına giremeyeceğim tabii ki ama İngilizce'de sıklıkla karşımıza çıkan bir gramer yapısı.
Yes, they seem undisturbed. This place offers an escape from the city. Let's follow this trail and explore more. Perhaps we'll discover more hidden gems like this one.
Seem undisturbed. Seem görünmek. Mesela birine yorgun görünüyorsun diyeceksiniz. You seem tired diyebilirsiniz. You look tired da diyebilirsiniz. Aynı şey. Undisturbed, rahat, rahat görünüyorlar diyor. Trail, patika. Let's follow this trail. Bu patikayı takip edelim and explore more. Daha fazla keşfedelim diyor. Perhaps we will discover more hidden gems like this one. Hidden, gizli, saklı. Gem, değerli taş demek. Ben hatta ismimi genelde İngiltere'de söylemeye çalışırken Cem gibi okunuyor diyorum. Buraya referans veriyorum. İnsanlar anlıyor. Aa diyorlar, tamam okey senin ismin Cem, öyle söyleniyor demek ki diyorlar. Hidden gem bir araya geldiğinde çoğunluk tarafından bilinmeyen kaliteli şey, gizli hazine demek. Mesela bir plaj buldunuz, gizli saklı ama çok güzel. This beach is a hidden gem diyebilirsiniz. Gelin şimdi bu diyaloğu bir kez daha dinleyelim ve anlama seviyemiz ne ölçüde artmış birlikte görelim.
The view here is stunning, isn't it? The mountains look majestic against the blue sky. Did you bring your camera?
Sure did. The sunlight filtering through the trees creates such a tranquil atmosphere. It's almost like looking at a painting. Have you noticed how the colors change along with the sun?
Yes, the shifting light makes everything look different. It's mesmerizing. I feel lucky to be here, surrounded by nature's beauty. Have you noticed the deer grazing in the meadow?
Yes, they seem undisturbed. This place offers an escape from the city. Let's follow this trail and explore more. Perhaps we'll discover more hidden gems like this one.
Son olarak bu videoda gördüğümüz ifade ve kalıpları bir özet geçelim. Bu özetin sonunda isterseniz ekran görüntüsü alıp bu kalıp ve ifadeleri kayıt altına alabilirsiniz. View, manzara. Stunning veya mesmerizing, büyüleyici. Majestic, görkemli. Against, karşı. Against my will, istemeden, zorla. Sure did, tabii ki. Tranquil, huzurlu, sakin. Almost like, neredeyse miş gibi. Have you noticed? Fark ettin mi? Along, yanında, birlikte, buraya. Shift, değişmek, değiştirmek. Surrounded by, bir şeyle çevrili olmak, sarılı. Deer grazing in the meadow, çayırda otlayan geyikler. Seem undisturbed, rahat görünmek. Trail, patika. Hidden gem, gizli hazine.
Bu videoyu yararlı bulduysanız ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.